Her yıl bütün tazeliğiyle çıka gelir Ramazan. Mahyalar kurulur, ezanlar okunur, bir olunur, Rabbin huzuruna durulur. Ramazan paylaşmaktır. Paylaşmak güzeldir. Her tarafta bir koşuşturma, her tarafta tatlı bir heyecan. Yollar birleşir sofralarda. İkram, gülümsemelerin ardına takılarak dolaşır ellerden ellere. Ve dualar, niyazlar yükselir yüceler yücesine.
Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahillezi.
İftar paylaşmaktır. Paylaşmak güzeldir.
Evet değerli hemşerilerim. Tıpkı sevinçlerimizi ve kederlerimizi paylaştığımız gibi paylaşalım. Paylaştıkça artan, bereketlenen sofralarımızı. Unutmayalım ki Ramazan paylaşmaktır.